AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekillerinden Mustafa Elitaş sözleşmelilerin kadroya alınması diye başladı. Ama öne çıkan başka haberler, bilgiler var. Bir, emekli maaşları ve memur maaşları, farklar hesaplara yatar mı? Elitaş'ın verdiği bilgiye göre gelecek hafta çarşamba, perşembe günü yatar diyor. Bu merak ediliyordu bu. Aslında isterdik ki pazar günü yatsın ama yasanın çıkması gecikti. Bu nedenle önümüzdeki haftaya kaldı dedi. İki, EYT konusu, meslektaşlarımız bu konu üzerinde epey durdular sorularıyla. O konuda da söylediği, aldığım notlar, öne çıkan başlık. Çalışma Bakanlığı bize kanun teklifini getirsin, bakalım ve meclise sunalım. 10 günü alır dedi EYT'nin yasalaşması süreci. Peki sözleşmelilerin kadroya alınması konusunda hangi bilgiler var? Orada da dikkat çekici bilgiler var. KPSS sınavı şartı var gelen kanun teklifinde. Kadro uyumu sağlanacak. Belediyelere 3+1 formülü geliştirmişler. Toplam 458.615 kişi yararlanacak. Önemli bir sayı ve bir başka önemli nokta, başlangıçta kanun hazırlanırken, teklif hazırlanırken devlet opera ve balesindeki sözleşmeli sanatçılar dışarıda görünüyordu. Onlar da kadroya alınacaklar. Hatta 2500'e yakın sanatçı söz konusu. Günün en önemli haberlerinden biri böylelikle bu oldu. Dedik ya, ritim ve tempo haftası veya gününü yaşıyoruz. Diğer haber. Konu İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısı. Saldırıyı planlayan Bilal Hassan'ın yurt dışına kaçmasına yardım eden ve Bulgaristan'da yakalanıp Edirne'de Türk yetkililere teslim edilen Hazni Gölge adliyeye sevk edildi. Yakalandığı Bulgaristan'dan sınır dışı edilerek Edirne'ye getirilen ve buradaki işlemlerinin ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince teslim alınan Hazni Gölge'nin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlandı. Hassan'ın yurt dışına kaçmasına yardım ettiği belirlenen Hazni Gölge adliyeye sevk edildi. Zanlının saldırıyı planlayan Bilal Hassan'ı 7500 lira karşılığında bir grup insanla birlikte Sınır dışına geçirdiği öğrenildi. Şüphelinin Emniyet Genel Müdürlüğü Interpol Daire Başkanlığı'nca 7 Ocak'ta Bulgaristan Interpol biriminden yer tespiti yapılarak yakalanması ve sınır dışı edilmesi talebinde bulunulmuştu. Görüşmeler sonucunda zanlı 11 Ocak'ta Edirne Kapıkule sınır kapısından Türkiye'ye sınır dışı edildi ve Edirne Emniyet Müdürlüğü görevlilerince de gözaltına alındı.